Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda 4. ünitemiz madde ve endüstrinin ilk konusu periyodik sistemi inceleyeceğiz. <clears throat> Evet, periyodik cetvel ya da sistem nedir? Bunun bir tanımını yapalım önce. <clears throat> Biliyorsunuz doğada elementler vardı. Elementler bir araya gelerek bileşikleri veya karışımları oluşturabiliyordu. Böylece doğada çok fazla, yani elementimizin az olmasına rağmen çok fazla madde karşımıza çıkıyordu. İşte bu elementlerin belirli bir düzen içerisinde özelliklerine göre sıralandığı bir cetvel var. Biz buna periyodik cetvel diyoruz. Çünkü periyot <clears throat> zaten düzenli sistem anlamına geliyor. Şimdi biz periyodik cetvel ile ilgili çalışma yapan geçmişteki bilim adamları hakkında biraz bilgi verelim. Daha sonra da periyodik cetvelin özelliklerinden bahsedelim. Periyodik sistemin tarihçesine şöyle bir bakacak olursak eğer, evet, ilk çalışmaları yapan Johann Döbereiner 1829 yılında elementleri benzer özelliklerine göre üçlü gruplar halinde sıralıyor. Daha sonra Alexander Beguyer benzer fiziksel özellikteki elementleri dikey şekilde sarmal olarak sıralıyor. Daha sonra John Newlands bilinen 62 tane elementi artan atom ağırlıklarına göre sıralıyor. İlk 8 elementten sonra bazı özelliklerin tekrarlandığını görüyor. Yani müzik notalarına benzetiyor bunu, bu sıralamayı. Daha sonra Dimitri Ivanovich Mendeleyev elementleri atom ağırlıklarının artışına göre ve benzer kimyasal özelliklerine göre yatay ve düşey gruplar halinde sıralıyor. Mendeleyev ile Mendel'i birbirine karıştırmayalım çocuklar. Mendel kalıtımla ilgili çalışmalar yapmıştı. Mendeleyev ise periyodik sistemin babasıdır diyoruz. Çünkü ilk düzenli sistemi kuran kişidir diyoruz. Çünkü artık bayağı bir element özellikleri incelenmiş ve hepsinin de yerli yerince periyodik tabloda yerleştirmiştir diyoruz.
Lothar Meyer ise Mendeleyev ile aynı dönemde aynı çalışmaları yapıyor. Fakat bu da benzer fiziksel özelliklere göre sıralıyor. Ama yine de Mendeleyev Meyer'e göre daha baskın çıkıyor ve Mendeleyev'in periyodik cetvelde adı daha fazla konuşuluyor. Henry Moseley ise elementleri atom numaralarına göre düzenlemiştir. Seaborg ise daha sonraki yıllarda periyodik tablonun altına iki sıra daha ekleyerek periyodik sistemin cetvelin son halini almasını sağlamıştır diyoruz. Bu çalışmaların hepsi 1954 yılına kadar devam ediyor ve 1954 yılında artık bu periyodik tablo yerine oturmuş oluyor ve bundan sonra modern atom teorisi ortaya atılıyor çocuklar. Şimdi periyodik cetvelde elementler dedik bulunuyor. Bu elementlerin, element neydi? Önce onun bir tanımını yapalım. Daha sonra <clears throat> periyodik cetvelin özelliklerinden bahsederiz. Evet çocuklar, aynı cins atomlardan oluşan saf maddelere biz ne diyorduk? Element diyorduk. Elementlerin özellikleri nelerdi? Bir, saftılar, sembollerle gösteriliyordu. Yapı taşları atom, doğada katı sıvı ve gaz halde bulunabiliyorlardı. Daha basit maddelere ayrıştırılamıyordu. Yani sembollerle gösteriliyorlardı. İşte periyodik cetvelimizde günümüzde artık 117 tane element var ve bu elementler sembollerle yerleştiriliyor periyodik cetvelimize. Bu periyodik cetvelde <clears throat> bir elementin, diyelim ki buradan bor veya karbon herhangi birini alalım. Üst köşesinde kütle, yani sol üst köşesinde kütle numarasını yazıyoruz. Sol alt köşeye ise ne yazıyoruz çocuklar? Atom numarası, yani proton sayısını yazıyoruz. Burada sağ üst köşeyi ise iyon yükünü yazıyoruz. Alt köşeyi ise elektron sayısını yazıyoruz.
Evet çocuklar. Şimdi periyodik cetvelin önce özelliklerinden bahsedelim. Periyodik cetvel gördüğünüz gibi yatay ve düşey sıralardan oluşuyor. Ve bu elementlerde bu yatay ve düşey sıralara yerleştirilmiş durumda. Yani kütle ve atom numaralarına göre dizilmişlerdir. Bu durumda atom numarası yani proton sayısı en küçük olan en başa gelecektir. En büyük olan da en sonda yer alacaktır. Sizin bilmeniz gereken 20 tane element var. 20 elementin dışındakileri öğrenmeyeceksiniz. Lisede öğreneceksiniz. Siz sadece 20 elementten sorumlusunuz bu sene. O yüzden sadece 20'ye kadar olanların ismini yazdım size. Şimdi yatay olan sıralara periyot diyoruz dedik. 7 tane periyodumuz var. Düşey olan sıralara ise grup adını veriyoruz. Gruplarımız da dikkat ederseniz A ve B yazan gruplar var. Yani bu ne demektir? A grubu elementler ile B grubu elementler var. Biz yine bu sene sadece A grubu elementleri göreceğiz. Fakat siz yine de bilin diye buraya yazdık onları da. Şimdi baktığımız zaman 8 tane A grubu, dikkat ederseniz üzerlerine yazmışım. Birinci sıradaki, ilk sıradakine 1A grubu diyoruz. İkincisine 2A grubu. Burada 3A, 4, 5, 6, 7 ve 8A grubu olmak üzere A grupları burada yer alıyor. Ortada ise dikkat ederseniz B grubu elementlerimiz var. Onlar da 8 tanedir. 8 tane A, 8 tane de B, yani 16 tane grubumuz var. Fakat 8B grubunda 3 tane sütunumuz olduğu için 18 tane toplamda sütundan söz ediyoruz. Evet çocuklar, şimdi periyodik cetvelin özelliklerinden biraz bahsedelim. Ne demiştik? Yatay olanlara, yatay sütunlara periyot diyorduk. Burada aynı periyotta bulunan element atomlarının yörünge sayıları aynıdır çocuklar. Yani birinci periyotta baktığınız zaman hidrojen ve helyum bulunuyor. Demek ki bunların Yörünge sayıları aynı. Yani bir tane yörüngesi olanlar birinci periyoda yerleşmiş, iki tane yörüngesi olanlar ikinci periyoda yerleşmiş, üç tane yörüngesi olanlar üçüncü periyoda. Bu şekilde periyodik cetvelde hepsi yerini almıştır diyoruz. A gruplarında bulunan element atomlarının son yörüngelerinde eşit sayıda elektron bulunur. Yani A grupları, B'lere girmiyoruz. Sadece A grubundan söz ediyoruz. A gruplarında bulunan element atomlarının son yörüngelerinde hepsinin eşit sayıda elektron var. Evet. Aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellikler gösteriyor. Her periyot alkali metalle başlıyor ve son kısımda bir soy gazla son buluyor. Her periyot bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe elementlerin bazı özellikleri şöyle değişiyor çocuklar. Elementlerin elektron vermeleri bu tarafa doğru gittikçe, yani soldan sağa doğru gittikçe zorlaşıyor. Son yörüngelerindeki elektron sayıları birer artarak, yani her grup atlamada birer artarak 8 olunca periyotumuz sona eriyor. Metalik özellik azalıp ametalik özellikleri artıyor. Ve atom çapları küçülüyor, asitlik özelliği artıyor, atom numarası artıyor. Yani başta bulunanların atom numarası daha küçük, bu tarafa doğru sağa doğru gittikçe atom numaralarının büyüdüğünü görüyoruz. Kütle numarası da artıyor tabii ki atom numarasına bağlı olarak kütle numaraları da artmış oluyor. Evet, gruplarda yukarıdan aşağıya inildikçe neler oluyor ona bakalım. Elementlerin elektron vermeleri kolaylaşıyor. Metalik özellik artıyor. Ametalik özellik azalıyor gruplarda. Atom çapları büyüyor. Neden? Çünkü periyotları büyüdüğü için aşağıya doğru periyot büyüdüğü için haliyle çap da ona göre büyüyor. Atom numarası da büyüyor. Aşağıya doğru indikçe atom numaraları da büyüyor. Kütle numarası da büyüyor aşağıya doğru inildikçe her grupta.
İyonlaşma enerjileri azalıyor. Bazlık yani bazik özellikleri artmış oluyor. Şimdi periyodik cetvelde bazı önemli gruplar var. Bu gruplara biliyorsunuz elementleri biz metal, ametal ve soygazlar, yarı metaller diye ayırmıştık. <clears throat> Bunların da baktığımız zaman periyodik cetvelde metaller hidrojen hariç periyodik cetvelin sol tarafında yer alırlar. Ametaller ise sağ tarafında yer alırlar. Biraz bunların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Daha sonra da grupların, bazı gruplar var özel, bunlardan söz etmek istiyorum. Evet, şimdi gelelim periyodik cetveldeki bu elementlerin özelliklerine. Nedir bu özellikler? Yani elementleri biz kaç gruba ayırıyoruz? Metal, ametal, yarı metal ve soygazlar. Metaller biliyorsunuz son yörüngelerinde 1, 2, 3 elektron bulunduranlara diyoruz. Bunların yüzeyleri parlak, elektrik ve ısıyı iyi iletiyorlar, kolay işlenebilirler. Civa hariç hepsi katı halde bulunur. Bunu unutmayalım. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Artı yüklü oldukları için elektron verenler biliyorsunuz artı yüklüydü. Ve sadece homojen alaşımları oluşturuyorlar kendi aralarında. Ametallerle iyonik bağlı bileşikler yapıyorlar. Kaynama noktaları yüksek, gaz halde tek atomlular, periyodik cetvelin sol tarafında bulunuyorlar dedik. Ametaller ise son yörüngelerinde 4, 5, 6, 7 elektron bulunduruyor. Katı halde yani oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde bulunabiliyorlar. Kötü iletkendirler. Yani ısı ve elektriği iyi iletmezler. Kırılgandırlar. Erime noktası, kaynama noktası ve yoğunlukları genelde düşüktür. Kendi aralarında bileşik oluşturabilirler ve biz bu bileşiklerine kovalent bağlı bileşikler diyoruz. Kendi aralarında oluşturdukları bileşiklerde artı ve eksi yük alabilirler. Ama metallerle yaptıkları bileşiklerinde ise daima eksi yüklüdürler. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hidrojen dışında periyodik cetvelin, evet, hidrojen dışında periyodik cetvelin sağ tarafında yer alırlar.
diyoruz. Yarı metaller <clears throat> ve soy gazlara bakarsak eğer, soy gazlar periyodik cetvelin en sonunda yer alıyor. Kararlı bir yapıya sahiptirler. Çünkü son yörüngelerinde 8 elektron var. Bileşik bu yüzden de kararlı yapıda oldukları için, yani son yörüngeleri elektronla dolduğu için bileşik oluşturmazlar. Oda sıcaklığında hepsi gaz halde bulunur. Hepsi tek atom halindedir. Erime noktaları ve kaynama noktaları düşüktür. 8A grubunda yer alırlar diyoruz. Yarı metallere bakacak olursak bunların bazı özellikleri, yani fiziksel özellikleri metallere benzerken kimyasal özellikleri ametallere daha çok benziyor. Bunların içerisinde çocuklar bor ve silisyum katı halde bulunuyor. Bunu belki ayrıcalıklı olarak sorabilirler veya soru içerisinde geçebilir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Demek ki yarı metallerin bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri de ametallere benziyor. Bunlar zaten sayılı, dikkat ederseniz az sayıda ve elektronik sistemlerde biz bunları çok fazla kullanıyoruz. Evet çocuklar, biz periyodik cetvelde bazı elementlerin yerini bulmayı öğrenmemiz gerekiyor. Geçen sene siz elektron dağılımını yörüngelerdeki her yörüngedeki elektron sayısını öğrenmiştiniz. Tabii bunu yaparken de ilk 20 elementi öğrendiniz periyodik cetvelimizdeki. Oysa bizim periyodik cetvelimizde kaç tane element var? 117 tane element var. Bunlardan 103 tanesinin hepsinin özellikleri tam olarak oturmuş biliyoruz. Fakat diğer kısımlarda boş olan kısımlar vardı. Yani 14 tane elementin bazıları henüz daha yeni keşfediliyor ve bu keşfedilen elementlerin de tam olarak isimleri yok. Geçici isimler verilmiş. Fakat sadece 117. yani şu kısım boşta, diğerlerinin hepsi artık tespit edilmiş, laboratuvar ortamında hepsini gözlemleyebiliyoruz. Özelliklerini öğrenmeye çalışıyorlar. Evet çocuklar, şimdi periyodik cetvelde bir elementimiz nasıl yer alıyor, nasıl yerleşmiş, bunun örneklerini yapalım. Hidrojenle başlayalım isterseniz. Hidrojen <clears throat> biliyorsunuz Ametal olmasına rağmen metaller grubunda yer alıyor. Ve biz bu 1A grubuna özel bir isim vermişiz. Bunlara alkali metaller diyoruz. Onun yanında 2A grubuna ise toprak alkali metaller diyoruz. Burada 7A grubuna ise halojenler ismini veriyoruz. Neden bunlara özel isimler verilmiş? Çünkü bunlar kendi aralarında, yani metal ve ametaller bu gruptaki kendi aralarında çok aktif bir şekilde bileşik oluşturabiliyorlar. Soy gazlar ise bileşik oluşturmuyordu. Bunu tekrar vurgulayalım istiyorum çocuklar. Şimdi hidrojen elementini alalım ele. Hidrojenin elektron dağılımını yaparsak eğer neydi çocuklar? Bir yörüngesi vardı. Yani bir tane periyottan oluşuyor ve bir tane atom var. Neden? Atom numarası 1'di. Siz bunları 1'den 20'ye kadar sayılarını zaten öğrenmiştiniz geçen sene. O zaman bir periyot, yani bir tane katmanı ve bir tane elektronu olduğu için ne diyoruz çocuklar? Bir tane katmanı olduğu için birinci periyotta ve bu periyot, bu katmanda bir tane elektron olduğu için de 1A grubunda yer alır diyoruz. Yani elektron sayısı grubunu belirlerken katman sayısı ise periyodunu belirler. Öyleyse 1A grubunda gerçekten de hidrojenimiz 1A grubunda yer alıyor. Berilyuma bakalım. Fazla uzatmayacağım. Berilyumun atom numarası 4. Elektronlarını dağıtacak olursak eğer birinci yörüngeye daima ne alıyordu? 2 elektron. İkinci yörüngeye ne kaldı çocuklar? 2 elektron kaldı. Demek ki bu berilyumun 2 tane yörüngesi var. Yani ikinci periyotta yer alıyor ve son yörüngede 2 elektron olduğu için 2A grubunda yer alıyor. Elektron sayısı 2 olduğu için de metaldir diyoruz. Hidrojen hariç. Hidrojenin bir elektronu olmasına rağmen ametaldir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Karbona bakalım. Karbonun atom numarası 6. Elektronlarını hemen dağıtalım. Birinci yörünge 2 elektron alıyor. İkinci yörüngeye ne kaldı çocuklar? 4 elektron. İki tane katmanı olduğu için ikinci periyotta yer alıyor ve son yörüngede 4 elektron olduğu için ne yapıyoruz çocuklar? 4A grubunda diyoruz. Gerçekten de öyle. İkinci periyot 4A grubunda yer alıyor.
Neona bakalım, uzatmayalım. Bakıyorum hemen neonun atom numarası 10. Hemen elektronlarını dağıtıyorum. 2 elektron birinci yörünge, ikinci yörüngede ne kaldı çocuklar? 8 elektron. Bakın son yörüngesi kararlı hale geldi. 8 ile dolduğu zaman elektron sayısı son yörüngeye elementimiz ne oluyordu? Kararlı oluyordu. Elektron alışverişi olmuyordu. Öyleyse ikinci periyot ve 8A grubu. Bakıyorum gerçekten de 8A grubunda. Klora bakıyorum. Atom numarası 17. Hemen elektronlarını dağıtalım. Birinci yörünge 2, ikinci yörüngeye bakıyorum. 8 elektron neydi? 2, 8 diye gidiyordu. Kuralımız oydu. Son yörüngeye ne kaldı? 7 elektron kaldı. 3 tane periyodu var. Yani 3. periyot ve son yörüngede 7 elektron olduğu için 7A grubunda diyorum. Bakıyorum gerçekten de 3. periyot 7A grubunda yer almış. Kalsiyuma bakalım. Atom numarası 20 olduğu için 2 elektron. İkinci yörünge 8 elektron. Üçüncü yörünge 8 elektron. Son yörüngeye ise 2 elektron kaldı. Ne oldu? 1, 2, 3, 4. Dördüncü periyot ve son yörüngede 2 elektron olduğu için ne yaptı? 2A grubu diyoruz. Bu da metal. Bu ametal, bu metal, bu soygaz. Bu dikkat ederseniz ametal, bu metal, bu da ametal. Şimdi buraya helyumu yazdım. Özellikle yazdım bunu. Helyumun 2 elektron olduğu için bir yörüngesi ve 2 elektronu var. Fakat o da soygaz dikkat ederseniz. Ve tek bir ilk yörünge 2 elektronla dolu olduğu için tüm elementlerde bu da kararlı bir yapıda olduğundan dolayı soygazdır ve periyodik cetvelin 8A grubunda yer alır. Bununla ilgili ve hidrojenle ilgili mutlaka sorular çıkar. Bunları lütfen unutmayalım arkadaşlar. Evet, burada atladığımız bir şey var mı? Lantanitler ve aktinitler serisini Seaborg eklemişti zaten buraya. Şu arada yer alıyor onlar da. Onu da söyleyelim böylece. Evet çocuklar, periyodik cetvelle ilgili <clears throat> sorular çözelim. İki tane. Daha sonra videoyu bitirelim.
Şimdi birinci soru K, L, M element atomları ile ilgili aşağıdaki açıklamalar verilmiştir diyor. K ve M atomlarının katmanlarının sayıları eşitmiş birbirine. L ve M atomlarının son katmanlarındaki elektron sayıları da eşitmiş. Buna göre diyor K, L, M atomlarının periyodik sistemdeki yerleri hangi şıktaki gibi olabilir diyor. Şimdi K ve M atomlarının katmanları dediği için aynı periyotta olması gerekiyor. Katman sayısından söz ediyor. O zaman bakıyorum K, M grupta bulunuyor. Burada tam tersi. Burada gördüm K, M aynı grupta. Buraya da bakıyorum aynı grupta. Öyleyse bunları çizdim hemen. Ve ikinci yargıya bakıyorum. L ve M atomlarının son katmanlarındaki elektron sayıları eşittir diyor. L ve M atomlarının son katmanı dediği için aynı grupta olması gerekiyor. Gruplar neydi çocuklar? Son katmanlarındaki elektron sayıları birbirine eşitti. O da nerede var? D şıkkında var. Öyleyse doğru şıkkımız Denizli diyorum. İkinci soruyu okuyalım. Elektron dizilimlerini vermiş X, Y, Z, T elementlerinin ve buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi biri okuyorum 2, 8, 1 yani metal. Son yörüngede bir elektron olduğu için. 2, 8, 7 son yörüngede 7 var ametal. 2, 6 bu da ametal. Bu da bir tane birinci katmanda bir yani aslında hidrojeni söylüyor. Bu da ametal değil mi? Öyleyse hangisi doğrudur diyor bu tabloda. X metaldir demiş. Metal mi? Evet. Hemen bu doğru şık zaten. Ama diğerlerini de okuyalım. Y elektrik ve ısıyı iletir. Z iletir mi? Hayır, ametaller iletmez. Z iyonu artı yüklüdür. Hayır, ametaller eksi yüklü idi. D'ye bakıyorum, T metaldir. Hayır, hidrojen ametaldir. Öyleyse doğru şıkkımız Adana'dır diyoruz. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Verdiğim soruları çözersiniz. Ben teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.